Sürdürülebilirimsi Hayat'a hoş geldiniz. Bugün fırsat eşitliğini konuşacağız. Konuğum King's College London'da ekonomi doçenti Giray Aksoy. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Konuşuyoruz seninle, bazen bölümlerin arasında da e, dönüyoruz, dolaşıyoruz. Hep bir fırsat eşitliğine geliyor. E, sürdürülebilirliğin kalbinde yatan bir konu. Birazcık bu konuda konuşmak istiyorum ve direkt hemen sana soruyu atıyorum, topu atıyorum.
Topu bana mı atıyorsun?
E, sürdürülebilirlikle fırsat eşitliğinin ilgisi nedir?
Şöyle bir ilgisi var. Bir kere fırsat eşit, eşitsizliği ya da fırsat eşitliği e, benim böyle hani kişisel olarak canım sıkan, kanayan yaran yaram diyebiliriz. Çünkü e, işte burslarla okuyan birisi olarak ben tamamen biz bir şekilde tesadüfi bir şekilde olduğum yerdeyim. Çok başarılı olduğumu falan kesinlikle iddia etmiyorum. Ama fırsat eşitliğinin olduğu bir dünyada belki de çok daha farklı yerlerde olabilirdim. Ee, yaptığım araştırmalarda da zaten e, fırsat eşitliği, eşitliğinin ya da eşitsizliğinin neden önemli olduğunu, ayrımcılığın ekonomiyi neden kötü etkilediğine dair çalışıyorum. Ee, şimdi niye fırsat eşitliğinden bahsediyoruz? İki öğrenciyi alalım elimize. Bir tanesi varlıklı bir aileden geliyor. Bunu biz hiçbirimiz tercih etmiyoruz değil mi? Bunlar bize doğadan verilen, e, kendi tercihlerimizin dışında olan şeyler. Bir tane öğrenci varlıklı bir ailede oluyor. Belki I Q'ları, görünüşleri çok benzer. Diğeri de fakir bir ailede, amiyane tabirle belki de kenar mahallede büyüyor. Şimdi çocukluktan itibaren kenar mahallede büyüyenin etrafında e, ekspoze olduğu bilgiler, gittiği okul, yediği yemek, her şey çok daha e, düşük kalitede oluyor. Diğeri de, ama bunlar hepsi yani görünebilir faktörlerdi. Çok benzer benzer e, kişiler. Diğeri de sırf daha farklı bir ailede büyüdüğü için e, çok daha fazla fırsata sahip oluyor. Şimdi bu acı bir şey. Şundan dolayı acı bir şey. E, eşitsizlik şöyle iyi, iyi. İyi çalışanın iyi kazandığı, daha iyi yaşadığı bir dünyanın olması şart. Diğer türlü kimse. Zaten daha önce bu tarz sistemler denendi ve hiçbir işe yaramadı. Ee, ama biz mesela eğitim konusunda insanlara fırsat eşitliğini vermek zorundayız. Bu neden? Çünkü kenar mahalledeki büyüyen birisinin gittiği okulla ortalamada, iyi mahallede büyüyenin gittiği okul ortalamasının çok büyük farklar olmaması lazım. Bu neden önemli? Çünkü kenar mahalledeki zaten akıllı birisi olduğu zaman bunun farkına varıp daha fazla emek verip, daha fazla e, çalışarak bu açığı kapatabilir. Ama o çok büyük bir gap varsa arada, çok büyük bir boşluk varsa bunu hiçbir e, e, ekstra çalışma maalesef kapatamaz. Bir de bunun şöyle bir negatif bir tarafı oluyor. İnsanları bu tarz Büyük eşitsizlikler maalesef e, enerjilerini alıyor.
Demotive ediyor.
Cesaretsizlendiriyor çünkü biliyor ki çok fazla ileriye gidemeyecek hayatta. Bu neden sürdürülebilir kalkınma için önemli? Çünkü eşitsizlik daha fazla oldukça o konuştuğumuz faktörler, işte daha bilinçli olmak çevreye karşı, daha çevreye duyarlı ürünler tüketmek. Bunları sadece o yüksek tabakadaki belli bir kesim yapabiliyor. Ama alt kesim hayat mücadelesinde. Yani o, o, o insanlara gidip ya evet sürdürülebilir kalkınma çok önemli, işte çevre çok önemli hikayesi anlatamayız. Bu, bunu yaptığımız zaman da zaten yeşil elit elitler oluyor bunu.
O daha geçim derdinde.
Bu, bu buna dönüyor olay yani. Çünkü zengin, varlıklı bir kesim, eğitimli bir kesim diyor ki hayır sen işte daha çevreye duyarlı tüketim yapmak zorundasın vesaire vesaire. Zaten alıcısı da yok yani, bunu görüyoruz çok net bir şekilde. Ee, ama fırsat eşitliğini getirirsek ya da eşitsizliği azaltabilirsek e, bunun önünü bir şekilde alabiliriz. Bunun şöyle olabilir. Belki de devletin hakikaten yurt dışına iyi öğrencileri göndermesi gerekiyor. Belki de işte üniversite sınavına giren başarılı öğrencilerin belli kısmına yurt dışında okumak isteyenlere şans verilmesi gerekiyor. Neden? Şu anda Türkiye'de benim öğrencilerim arasında da var. Türkiye'nin hep belli ailelerinden gelen Türk öğrencilerim olduğu zaman belli ailelerden gelen öğrenciler oluyor. Ama bursla gelen ya bir tane ya iki tane işte. O da Jean Monnet bursuyla geliyor. Artık devlet burslarıyla gelen öğrenci sayısı da çok azaldı. Ya, ya da işte British Council'ın bursuyla geliyor. Bunlar da bir iki öğrenci. Bunları da çok zor. E diğerleri ne yapıyor? Potansiyellerin farkına varmadan, globalleşemeden, dünya vatandaşı olmadan sıkışıp o şirket döngüsünde, ufak döngüde kalıyorlar. E, Türkiye zaten O E C D ülkeleri arasında verimliliğin en düşük olduğu ülkelerden bir tanesi. Hatta en düşüğü. Çalışma saatleri açısından en uzun çalışılan ülke. E, kişi başına bak, kişi başı üretimde yine çok düşüğüz. E, şirketlerin verimliliği düşük. E, bu da aslında insan insan gücünün, human capital dediğimiz o gücün iyi kullanılmadığını gösteriyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi fırsat eşitsizliği olması. Ve benim jenerasyonumda bu vardı. Şimdiki jenerasyonda bu çok daha büyük. Ben en azından kendi imkanlarımla çalışıp yurt dışına gitme fırsatını buldum. İngilizce öğrenmek için mesela. Şu andaki döviz kurlarıyla bu imkansız. Bu da maalesef çok acı bir reçete çıkarıyor. Ve bunun kötü tarafı da bu jenerasyonlar. Çünkü biz şey de biliyoruz ekonomide, iyi aileden, ailelerden aileye, jenerasyonlardan jenerasyona aktarmalar var. Şimdi eğer bir kişi iyi eğitim alamıyorsa, gelir düzeyi alt tabakada kalıyorsa onun çocuklarının o şekilde yaşama ihtimali çok daha yüksek. Ee, o yüzden de uzun dönemli negatif etkileri oluyor yani.
Evet, sadece bir jenerasyon, onu takip eden, eee, soyunu da etkileyecek bir şey kesinlikle. Şimdi verdiğin örnek benim aklıma iki tane şey getirdi. İşte, eee, şöyle bir örnek verdin, yani biri biraz daha elit, eee, bir kesimde, belki varlıklı bir ailede doğmuş bir çocuk. Biri de diyelim ki, eee, köyde, kasabada ya da neyse, eee, imkansızlıklar içinde bir ailede, ortamda doğmuş bir çocuk. İkisi de denk diyelim, ikisi de aynı I Q seviyesinde diyelim dedin. Eee, şimdi bu taraf için, yani o imkansız şartlar içinde, eee, doğmuş kişi için mesela çok iki şey var. Türkiye'de öyle hikâyeler çok vardır ya, müthiş bir şans eseri, eee, çıkışı nasıl olabilir? Müthiş bir şans eseri olabilir, eee, ya da müthiş bir yetenek, hani olağan dışı, hani böyle milyonda bir olabilecek bir I Q ya da neyse seviyesi. Eee, iki şans var yani oradan çıkabilmesi için. İşte böyle bir geç, kurye geçenlerde bir yerde bir piyano çalmıştı, müthiş bir, aaa, Mozart eseri çalmıştı. İşte, eee, o büyük bir sosyal medyada ses getirdi. İşte ona sahip çıkılındı. Kendi kendine öğrenmiş piyano çalmayı. O parçayı <chuckles> hani benim diyen öğrenci bilmem kaç tane ders alsa belki daha büyük imkânlar içinde olan biri bile çalamayabilir. Yani orada mesela müthiş bir yetenek var, kendini geliştiriyor. Tabii bu milyonda bir. İşte şey, eee, tabii mesela üniversitede, eee, birinci olan işte, eee, bilmem neredeki Kağızman'da çobandı bir sene. Yani bunlar Türkiye'de böyle a biraz böyle arabesk hikâyeler çok var. Çünkü başka türlü o taraftan çıkan yok da herhâlde bunlar o yüzden bize umut verici geliyor.
Ya oryantal bir toplum olduğumuz için hala bunlar ilgi çekiyor.
Evet.
Yani biz drama olan hikayeleri seviyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Ee,
Bu taraf böyle. Eee, bir de öbür tarafta da mesela ilk verdiğin, hani daha imkânları olan, eee, bir, eee, aaa, çocuk için. Mesela şimdi bizim çocuklarımızın jenerasyonu da da inanılmaz bir, eee, şey tembelliği var. Çalışsam ne olacak ki? Yapsam ne olacak? Onu yapsam ne olacak? Ben o kadar çalışsam da şu kadar para kazanabileceğim. Bir de işin gerçeği şey var, yani ekonomi de sana, eee, çok yani daha çok çalışan, ya daha çok çalışan daha çok kazanamıyor.
fırsat sunmuyor aslında.
Yani ya da işte artık ev alabilmek, araba alabilmek hayal oldu. Ya o zaman niye çalışayım'a geliyor belki ya da ucuz yollu influencer olayım ya da neyse yani ucuz yollu işte zengin koca bulayım'a falan geliyor yani durum. Dolayısıyla bu konu fırsat eşitliği, eşitsizliği her neyse hem bu taraf için hem bu taraf için aslında devlete büyük bir kayıp. Yani insanın kendine zaten büyük bir kayıp, soyuna, eee, ve sonraki jenerasyonlarına, ülkesine. Eee, ama yani bir yandan da, eee, human capital dediğin, yani bir insan eğer bir devlet için bir ekonomik, eee, şeyse, emm, digitse eğer o anlamda da büyük bir kayıp. Hem bu tarafta hem bu tarafta.
Doğru. Yani şöyle söyleyeyim. Ben iki bin yedi iki bin sekiz senesinde Work and Travel yaptım dört ay üniversiteden. İşte yazın birçok insan yapıyordu. Hala devam ediyordur muhtemelen aynı program. Gittim Chicago Havalimanı'nda çalıştım. İşte orada e, İstanbul'da da işte kenar mahallede büyüdüm.
Gittim oraya. Yani uçaktan indiğim anda zaten en ucuz uçak biletini almak için dört aktarmayla falan gitmiştim. Böyle yirmi sekiz saatte falan gittim İstanbul'dan Chicago'ya. Ee, ama bunun uçaktan indiğim anda otele gittim ve e, şirket bir otel ayarlamıştı. Yaşam standart, standardım anında yükseldi. Çünkü havalimanına yakın bir mahallede yaşıyordum. Mahalle yemyeşil, büyük evler. Bu tipik Hollywood filmlerinde gördüğümüz tipik bir beyaz Amerikan mahallesi. Ee, o beni mesela çok motive etmişti. Yani ben bunu istiyorum demiştim. Çünkü buradaki insan ortalama ya hiçbir şey yapmadım.
Çıta yükseldi bir anda.
Başka bir ülke değiştirdim. Ve çıta yükseldi. Neden çıta yükseldi? Çünkü orada tenis oynamaya başladım mesela. Yani bunun için ne gerekiyor? Aslında çok basit, ucuz bir aktivite tenis. Bir tenis partneri lazım, raket lazım. En iyisini almana da gerek yok. Tenis topu lazım. O kadar çok kort var ki herkes tenis oynuyor. Tenis oynamak istemeyen basketbol oynuyor. Onu yapmak istemeyen futbol oynuyor vesaire vesaire. Yani imkanlar çok fazla. Ama Türkiye'ye baktığımız zaman işte tenis yapmak, işte hala belli bir zümrenin yap- tenis oynamak pardon, hala belli bir zümrenin yapabildiği bir aktivite. Bu aslında eşitliği, eşitsizliği çok net e, gösteren bir faktör. Bu eğitim için de böyle. Yani Amerika'da birçok üniversite e, çok iyi eğitimler sunuyor. İşte dünyanın en iyi üniversiteleri ya Amerika'da ya İngiltere'de. E, ben gittiğim zaman burada dört sene okudum, hiçbir şey okumamışım dedim. Öyle bir seviye vardı ki ilk quizlerimi çok iyi hatırlıyorum. İşte iki aldım, beş aldım, on aldım. Sonra bursum vardı. Bursum devam etmesi için çalışmak zorundaydım. Her şeyimi bir kenara bırakıp çalışmaya devam ettim. Ama çalıştıkça da karşılığını aldım. Ee,
Bu da motivasyonu getiriyor tabii beraber.
sistem bu şekilde kurulmuş. Sistem bu şekilde kurulduğu için çalışmaya teşvik ediyor seni. E, tabii ki acımasız bir sistem. Ee, eğer sağlık problemlerin varsa, bazı işte, eğer etnik gruplardan geliyorsan hala dezavantajlısın. Ama en azından iyi çalışanı ödüllendiren bir sistem var orada. Ee, tabii ki eksikleri çok. Ama senin dediğin gibi Türkiye'deki jenerasyonlarda ya işte çalışsam ne olacak? Fazla zaten alacağım maaş belli. Özellikle şu dönemde e, bunun iki sebebi var. Ya bir belli ailelerden gelenlerde bir şımarıklık oluyor. Çünkü o dediğim gibi intergenerational wealth. Bir, bir jenerasyondan diğer jenerasyona geçiyor. Bunun bir rahatlığı oluyor. Ya da dediğin gibi ya diyor zaten ben ne para, aynen ben ne kadar para kazanacağım ki, niye çalışayım, niye sistemin kölesi olayım'a geliyor.
Nasılsa kazanamayacağım.
Ve de herkese de bir işte bir influencer olayım, onu yapayım, bunu yapayım. Herkese bir ünlü olma, iyi kıyısından köşesinden ünlü olma derdi var. Ya ben diyorum ki sen ne o işte milletvekili olmak istiyorsan da, işte iyi bir çorbacı olmak istiyorsan da iyi ol. İşinde iyi olduğun zaman zaten insanlar seni bir şekilde fark ediyor. Ama sabredip çalışmak lazım. Kısa yoldan,
İşte Türkiye'de o biraz biraz daha zor oluyor belki de ya da, eee, biraz daha hani sosyoekonomik olarak hani bizim, eee, bulunduğumuz standarttaki ülkelerde belki.
ya çünkü sistem onu ödüllendirmiyor.
Ödüllendirmiyor. Peki, eee, şunu da hani biraz şimdi sistemi konuştuk. Bireysel düzlemde hani aklıma bir şeyler getiriyor. İşte bu fırsat eşitliği nasıl sağlanabilir?
Yani herkes kendi bütçesine, kesesine göre aslında, eee, nasıl işte globalde büyük zengin ülkeler, eee, daha, eee, dezavantajlı ülkelere fonlamalar, yardımlar, eee, yapmalıysa belki bireyselde de böyle çok zengin olmaya da gerek yok bunun için. Eee, bir parça o vizyonu, o eğitimi, o hani dedin ya o eve gittim, o evi gördüm, ben artık o hayatı istiyorum. Yani bu, bu, bu buna böyle biraz daha dâhil etmek için herkes birine el verip yardım edebilir.
Ya bunun örneklerinin sosyal kapitalin yüksek olduğu, bunun aslında bizim senin dedin bahsettiğin şey sosyal kapital aslında. Ee, mesela İtalya'nın kuzeyi ile güneyi arasında çok büyük farklar vardır. Kuzeyde sosyal kapital çok yüksektir, güneyde çok düşüktür. Ee, sosyal kapital düşük olunca da orada işte e, mafyalaşma artıyor vesaire vesaire. Bu da ekonomik kalkınmayı etkiliyor. Aslında senin dediğin şey de bu. Ee, bu İtalya örneğini niye verdim? Çünkü çok net bir fark var orada. Kuzey-güney farkı. Ee, biz maalesef daha çok güneye benziyoruz. Hem yaşam tarzımız olarak hem de hareketlerimiz, davranışlarımız olarak. Türkiye'de de aslında dediğin gibi bir yandan biz yardım etmeyi seviyoruz ama yardımı yardım ederken o çok işte aç doyurayım yardımına, evet bu çok önemli. Ee, ama belki de ufak ufak senin dediğin gibi insanların vizyonunu arttıracak ya da eğitimlerine katkıda bulunacak ee, şeyler, yardımlar da yapmak lazım. Mesela benim kişisel örneğim çok ilgili e, olduğu için söylüyorum.
Kesinlikle senin hikâyen çok birebir bir örnek burada.
Ee,
Müthiş.
ben Amerika'ya burs almaya, burs alıp Amerika'ya gittiğimde master için okul yarısını karşılıyordu. Yarı tuition'ımın, okul parasının yarısı yoktu henüz. Ulaş Büyük var. Buradan da anayım kendisini. Hayatımı değiştiren insanlardan bir tanesidir. Bursumun yarısını ödedi, e, okul masrafımın. Son gün işte ben gideceğim birkaç gün sonra Amerika'ya master'a. Orada bana çıkardı. O zaman parası hatırlamıyorum da beş yüz altı yüz dolar para verdi. İyi bir paraydı yani, hala iyi bir para. Bunu, bunu demişti sana, bana söz ver, sevdiğim bir sanatçının konserine gideceksin. Ve ben o parayla New York'ta Norah Jones konserine gitmiştim mesela.
Ay, harika.
Sonra bunu niye anlatıyorum? Çünkü ilk anlattığım hikaye Chicago görüyoruz. Çok güzel. İnsanların yaşam standardı o. Yani bizde burada şeye şey öğretiliyor yani. E tamam doyalım. Bu çok önemli bir faktör ama daha iyi yaşamlar var. Biz niye bunu hak etmeyelim? Ee, şükretmek bambaşka bir şey. Hepimiz şükrediyoruz yaşadığımız hayatlar. Özellikle özel hayatlar yaşıyoruz.
Mutlaka.
Ama daha iyisi tabii ki var. Daha iyisi için çalışmak lazım. Onun için de evet,
Görmeden talep edemeyiz. Bilmediğimiz bir şeyi talep edemeyiz, değil mi? Yani dolayısıyla
yani yurdumuz çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Yurdumuzun her köşesi cennet. E, o, tamam cennet ama yani bunu diyen insan Hawaii'ye gitmiş mi ya da Amerika'da bir road trip yapmış mı? Yani her ülke çok güzel. Yani bunları görmeden işte Çok fazla ülke güzellemesi yapmak, tamah etmek e, üzüyor, e, sinirlendiriyor beni. Sinirlendirmiyor diyeyim de işte çok vizyonsuzca geliyor açıkçası. Bu da neyi niye? Dediğim gibi bu da jenerasyonlardan jenerasyonlara aktarılıyor. İsterim ki İngiltere'deki bir taksi şoförü nasıl Bele'ye golf oynamaya geliyorsa birçok taksi şoförü bunu yapar. Bu arada çok alakasız bir örnek olduğu için değil.
Yo, çok güzel. Evet, müthiş.
Ben Türkiye'deki de taksi şoförü de çok rahat İskoçya'ya golf oynamaya gitsin isterim. Ben öyle bir ülkede yaşamak isterim. Umarım bir gün böyle bir ülkeye sahip oluruz.
Umarım. Umarım o günleri görürüz. Biz göremesek de <laughs> çocuklarımız, torunlarımız falan görür umarım. Çok teşekkür ederim. Bence çok e, önemli bir konuydu. E, kendi kişisel hikayeni de paylaştın bizimle. Çok anlamlı oldu. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sürdürülebilirimsi Hayat'ın bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.